Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz, Sertaç abiyle beraber yanımda Vefa var, bu tarafımda Esra var. VS zamanı. En güzel arabayı yapan kazanır. En güzel arabayı yapanı kim belirleyecek? Siz belirleyeceksiniz. Bu videoyu paylaştığım gün ankette paylaşacağım. Topluluk kısmına, kanalımdaki topluluk kısmına gidip orada attığım postta bir anket var. Ona gidip Esra mı Kübra mı en güzel arabayı yaptı? Sizin oylarınızla belirleyeceğiz. En çok oyu alan en güzel arabaya sahip olur demek bu. Şimdi sürenizi başlatıyorum Esra ve Vefa, hazır mısınız? En güzel arabayı yapma yarışı başlasın. Hadi bakalım. Bu kutunun dışına çıkmayacak şekilde içeriye bir araba yapacaksınız. Bakalım Vefa mı yoksa Esra mı en güzel arabayı yapacak? Haydi izleyelim bakalım. Vefa, araba yapıyoruz. Farkındasın değil mi? Araba.
Araba yapıyormuş.
Araba mı yapıyorsun?
Evet.
Tamam, yap bakalım araba.
Dur.
Vefa'nın arabası çok ilginç yalnız. Vefa şimdi onları kırıyor. Esra ilginç bir şey yapıyor orada. Esra ne yapıyorsun?
Arabamın tekerlekleri yapıyor.
Arabanın tekerleklerini yapıyorsun. Vay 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 vay.
Araba pembe oydu.
Vay, pembe bir araba yapıyor Esra. Vefa, bu yaptığın ne oğlum?
Tekerlek işte.
Tekerlek işte. Tamam, bu da Vefa'nın altın tekerlekleri. Evet, Esra'ya bakıyoruz hemen. Evet, Esra pembiş bir araba yapıyor galiba. Esra pembiş bir araba yapıyor. Vefa altın elmaslı bir araba yapıyor değil mi Vefa? Çok merak ediyorum. Vefa'nın yaptığı <laughs> araba nasıl olabilir acaba? Hadi bakayım. Vefa çok <laughs> ilginç bir şey yapıyor. <laughs> Vefa, bu nasıl bir araba oğlum? Dur bakayım. Ne oldu bu şimdi Vefa?
Araba.
Araba mı oldu bu? Tamam, Vefa araba diyorsa arabadır kardeşim. İlla araba dediğimiz şey illa dört tekeri olan bir şey olmak zorunda değil abi. Hayal gücünüzde çok böyle ilginç, orijinal arabalar da yapabilirsiniz. Yani insanların düşündüğü gibi düşünmek zorunda değilsiniz abi.
Ya ben.
Hayal gücünüzde çok ilginç arabalar yapabilirsiniz. İşte bak, Esra'nın arabası tekerlekli ve camlı. Vefa'nın arabası bilemiyorum nasıl bir şey yapıyor Vefa. Şimdi bir şey de diyemiyorum yani. Bakayım. Vefa, çok güzel bir araba mı yapıyorsun?
Hı.
Evet diyor. <laughs> Evet diyor yani. Yapacak bir şey yok Vefa.
Baba.
Evet, çok güzel bir araba oluyor galiba Vefa bu.
Baba ama araba yapmayı bilmiyorum ben.
Araba yapmayı bilmiyor musun?
Hı hı.
E peki ne yapıyorsun şu anda?
Araba yapmayı bilmiyorum, ben gidiyorum.
<laughs> Araba yapmayı bilmiyorum dedi ve gidiyor şu an. Vefa, arabanı güzel oluyordu ama.
Ama araba yapmayı bilmiyorum. Sen bana yardım etmiyorsun.
Ben sana nasıl yardım edeyim? Yarış yapıyorsunuz şu anda Esra'yla.
İstemiyorum.
Tamam, gel buraya minik bir araba yap o zaman.
İstemiyorum. Sen Şimdi bir araba yapmak istiyorum.
Esra'nın gibi araba yapmak istiyormuş Vefa. Tamam gel bakarak yap Esra'yı hadi.
Ha.
Bence yapabilirsin Vefa. Vefa yarışmadan kaçmak yakışmaz oğlum delikanlı adama. Adamlar asla kaçmazlar. Sonuna kadar mücadele ederler. Gel bakalım. Evet geldi Vefa şu an. Esra'nın yerine bakıyor. Nasıl yapılacağına mı bakıyorsun şu an?
<laughs>
Sakın Esra'nın şeyine dokunma. Bak ben sana söyleyeyim. Yapma. Hadi kendi yerine git. Şu an süren bitmedi. Bak Esra şu anda arabasını yapmaya devam ediyor. Vallahi Esra çok güzel bir araba yapıyorsun sen şu anda ha.
Baba Esra'nın yerine bir tane boşluğu ben yaptım.
Teşekkür ederiz oğlum. Teşekkür ederiz. Adamsın. Evet Esra şu an bence tekerlekli ev yaptı.
Hayır.
Hayır diyor. Tamam. Israrla bunun bir araba olduğunu söylüyorlar. Hadi Vefa devam et oğlum. Bence bunu arabaya da çevirebilirsin Vefa. Bence anketi kullanırken vicdanlı bir şekilde oy kullanın. Yani Vefa'nın arabası bence güzel bir araba oldu. Yani araba olmadı da ya ortada herhangi bir şey yok ama Vefa'nın hayal gücüne göre arabayı o şekilde yaptı. Adam L şeklinde bir araba yaptı yani şimdi. Kimse buna itiraz edemez yani. Evet şimdi de kırdı. Evet ne yapacaksın şimdi?
Araba yapmayı bilmiyor.
<laughs> Araba yapmayı bilmiyorum. Oğlum sen yarışmadan önce demedin mi ben araba yapacağım dedin. Araba yarışı yap. Ben sordum onlara. Dedim ki kahveye köpek kulübesi mi yapmak istersiniz? Kahvenin kulübesini mi? Yoksa araba mı yapmak istersiniz diye sordum. İkisi de bana araba yapacağız dedi. Hatta Vefa dedim ki bak dedim Vefa kulübeyi daha kolay yapabilirsin. Yok dedi ben dedi araba yapacağım dedi Vefa. E tamam dedim ben de o zaman yap dedim araba. İşte arabayı yaptı. Görünmez araba değil mi bu Vefa? Vefa sen görünmez bir araba mı yaptın? He? Evet. <laughs> Vefa görünmez araba yaptı. Esra sen bence ev yaptın buraya ya. Bu arabayla ne alakası var ya? Evet Vefa da uçarak geziyor aramızda. Esra arabanın kapısı mı bu?
Çok bir şey yapmaya çalışıyor. Ama yapamıyorum.
Vefa ya Esra bu bildiğin ev ya. Bunu tekerleklerin mükemmel oldu. Çok güzel bir tekerlek sistemi yaptın ama arabanın önü nerede, arkası nerede? Yani
Baba ben nereye gittim? Baba bana bak.
<laughs> Esra şu an hepten karıştırdı işi. Vefa nereye gittin sen?
Baba bana bak.
Uçarak geliyor bir yerden Vefa. Aha. Aha uçan Vefa kafalama çakılıyor yerlere. Evet uçuyor Vefa şu an. Uçan Vefa. Oğlum sinek gibi uçuyorsun ya. Sivrisinek gibi uçuyorsun.
Evet Esra. Baba baba üst üste koyuyor.
Bak bana bak.
Alttakini gidiyor kırıyor sonra.
Baba bana bak. Şeyden uçtu.
Nereden uçtun? Vefa nereden? Aha çakıldı geldi. Tamam Esra, orayı da yaptım. Bu bir
Ev.
arabalı ev.
Hı.
Araba evi mi bu?
Hı. Baba sen.
Evet. Vefa'nın görünmez arabasına karşı, değil mi Vefa?
Hı.
Vefa'nın görünmez arabasına karşı Esra'nın görünen arabası. Bu ankette oyu siz kullanacaksınız.
Hayır daha bitmedi benimki.
Hangisi daha güzelse size göre kanalımdaki topluluk kısmına gidin. Orada anket var.
Baba ama ben bana yardım et.
Hangisinin arabası daha güzel oldu diye size soracağım. Siz de anketle kazananı belirleyeceksiniz.
Bana yardım etmiyorsun.
Sana yardım etmiyorum. Ya oğlum yarış yapıyorsunuz şu anda. Yarış yaparken sana yardım edersem Esra'ya haksızlık olmaz mı? Haksızçılık yapmış olurum ben. Onlar öyle diyor.
Baba ben annemi yapmayı bilmiyorum.
Haksızçılık diyor. Arabayı yapmayı bilmiyorsan oğlum o zaman araba yarışı yapalım demeyeceksin. Kulübe yarışı yapacaktın o zaman sen.
Baba. Kuruyorum o zaman.
Tamam, kırabilirsin. Senin kararın.
Ben yaptım.
Evet, Esra'nın arabasını gösteriyorum size. Kapısını da açtım.
Gidiyorum ben.
İçerisi de aynen böyle.
Gidiyorum bir tane tane.
<laughs> Vefa'nın da görünmez arabası burada işte, ona göre. Hangisi daha güzelse kanalıma gidip topluluk kısmından oyunuzu kullanın arkadaşlar. Likelayıp abone olmayı da unutmayın. Her gün saat 5'te yeni video kanalımızda yayında. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.